İftira. Medine'ye döndükten kısa bir süre sonra Ayşe radıyallahu anha hastalandı. O zamana kadar münafıkların o ve Safvan'la ilgili söyledikleri dedikodular tüm şehre yayılmıştı. Çok az kişi bunu ciddiye alıyordu. Bu olayı ciddiye alanlar arasında Muttalip kabilesinden kuzeni Misteh de vardı. Fakat inansın inanmasın ondan başka herkesin söylenenlerden haberi vardı. Bununla birlikte Ayşe radıyallahu anha, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine karşı tavırlarında bazı değişiklikler olduğunu hissediyordu. O, kendisine diğer hastalıklarında gösterdiği sevgi ve şefkati göstermiyordu. Odaya gelir ve tedavi edenlere bugün hepiniz nasılsınız der, onu da diğerleri arasına katardı. Buna çok üzülen fakat gururu nedeniyle şikayet edemeyen Ayşe radıyallahu anha, annesinin evine gidip orada tedavi olmak için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den izin istedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl istersen dedi. Neler olduğunu Ayşe'nin kendi ağzından öğrenelim. Neler söylendiğinden habersiz bir şekilde annemin evine gittim ve yirmi gün içinde hastalığım geçti. Bir akşam Misteh'in annesiyle dışarı çıktık. Onun annesi babamın annesiyle kardeşti. Yanımda yürürken Misteh tökezlesin diye bağırdı. Ben Allah aşkına ne diyorsun dedim. Bedir'de savaşmış olan bir muhacir hakkında böyle konuşmak kötü bir şeydir. O, ey Ebu Bekir'in kızı dedi. Nasıl olur da haberler sana ulaşmaz? Hangi haberler dedim. Bana iftiracıların neler söylediklerini ve bunun nasıl halkın ağzında dolaştığını anlattı. Bu nasıl olabilir dedim. Onun cevabı şu oldu. Gerçekten olan bu. Gözyaşları içinde eve döndüm. Gözyaşlarımın ciğerimi çatlattığını hissedene dek ağladım. Anneme Allah seni affetsin dedim. Herkes neler söylüyor da sen bana bir tek kelime bile söylemiyorsun. Annem, kızım bunu bu kadar ciddiye alma. Çünkü kendisini seven bir koca ile evlenen çok az güzel kadın vardır ki kumaları onun hakkında dedikodu çıkarmasın ve diğerleri de böyle şeyler söylemesin dedi. Bunun üzerine bütün gece uykusuz kaldım ve sürekli ağladım. Fakat gerçekte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hanımları arasında ne kadar kıskançlık olursa olsun hanımların hepsi de dindardı ve hiçbiri bu iftiraya katılmadı. Aksine hepsi Ayşe radıyallahu anh'ı desteklediler ve hakkında iyi konuştular.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ev halkına yakın olanlardan en çok suçlu olanı Zeynep'in kız kardeşi Hanme, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kuzeniydi. O kız kardeşinin daha da gözde olmasını sağlamak için Ayşe radıyallahu anha hakkındaki iftirayı yayanlar arasındaydı. Genelde herkes Zeynep'in de buna yardımcı olduğunu düşünüyordu. Fakat Ayşe radıyallahu anha için Zeynep radıyallahu anha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin en gözde hanımlarından biriydi. Zeynep kardeşinin kendi adına yaydığı kötü şeylerden daha sonra da çok muzdarip oldu. Misteh'in yanı sıra iftiraya katılanlardan biri de şair Hasan İbni Sabit idi. Geri planda ise bu iftirayı başlatan İbni Ubey ve diğer münafıklar yer alıyordu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu konuda bir vahiy gelmesini bekliyordu. Fakat hiçbir şey gelmeyince hanımlarını ve yakın olan diğerlerini sorguya çekti. Hemen hemen Ayşe ile aynı yaşta olan Üsame onu savundu ve bu bir iftira, biz onun hakkında iyilikten başka bir şey bilmiyoruz dedi. Annesi Ümmü Eymen radıyallahu anha onu savundu. Hazreti Ali ise şöyle dedi. Allah seni sınırlamadı. Ondan başka pek çok kadın var. Onun hizmetçisini sorguya çek, gerçeği ondan öğrenebilirsin. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Bureyre'ye haber gönderdi ve ey Bureyre, şimdiye kadar Ayşe'de ondan şüphelenebileceğin hiçbir hareket gördün mü diye sordu. Bureyre bu soruyu şöyle cevapladı. Seni hakla gönderene yemin olsun ki onun sadece iyiliğini biliyorum. Eğer aksi olsaydı Allah Resulüne bunu bildirirdi. Ayşe radıyallahu anha da hiçbir kusur bulamam. O daha küçük bir genç kız. Onda gördüğüm tek hata, her seferinde uyardığım halde ben hamur yoğurduktan sonra ona hamuru beklemesini öğütlediğim halde onun uyuyakalması ve küçük kuzusunun gelip hamur yemesidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mescide gittiğinde minbere çıktı ve Allah'a hamd ettikten sonra şöyle dedi. Ey insanlar! Ailem hakkında doğru olmayan şeyleri söyleyerek beni inciten insanlar için ne dersiniz? Allah'a yemin olsun ki ben ailemde ve onların konuştuğu kişilerde iyilikten başka bir şey görmedim. Onlar yanlarında ben olmaksızın evlerimden hiçbirine girmezler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşmasını bitirir bitirmez Useyd ayağa kalktı ve ey Allah'ın Resulü, eğer o dediklerin Evs'ten iseler biz onlara hadlerini bildiririz. Eğer onlar Hazreç kabilesinden kardeşlerimiz ise bize emir ver de başlarını keselim dedi.
O sözünü bitirmeden Sa'd İbni Ubade radıyallahu anh ayağa kalkmıştı. Çünkü iftirayı ilk başlatanlar ve Hassan bin Sabit radıyallahu anh Hazreç'tendiler. Allah aşkına yalan söylüyorsun dedi. Sa'd, sen onları öldürmeyeceksin, öldürmezsin de. Onlar senin kabilenden olsaydı böyle konuşmazdın. Useyd, asıl yalan söyleyen sensin. Onları öldüreceğiz. Sen de münafıkların tarafını tutan bir münafıksın dedi. İki kabile de ayaklanmış, birbirine girmek üzereydi. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlara sakin olmalarını söyledi ve minberden inerek onları teskin edip evlerine gönderdi. Eğer Ayşe radıyallahu anha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisini topluluk içinde minberden savunduğunu bilseydi bu kadar üzülmezdi. Fakat o zaman için bu konuda bir şey bilmiyordu. O sadece Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kendisiyle ilgili etrafındakilere sorular sorduğunu biliyordu. Ayşe bunun Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kesin bir tutum ortaya koymaması anlamına geldiğini düşünüp üzülüyordu. Ayşe radıyallahu anha ondan kendi içindekileri okumasını beklemiyordu. Çünkü o peygambere gayb haberlerinin Allah tarafından bildirildiğini biliyordu. O, ben sadece Allah'ın bana bildirdiklerini bildirebilirim derdi. O insanların düşüncelerini okumazdı. Fakat Ayşe radıyallahu anha kendisinin peygambere karşı bağlılığının suçlandığı şeyi yapmasını imkansız kılacak denli büyük olduğunu bilmesini bekliyordu. Her ne olursa olsun sadece onun Ayşe radıyallahu anha ve Safvan radıyallahu anh'ın masum olduğuna inanması yeterli değildi. Mesele çok ciddiydi ve onların suçsuz olduğunu tüm topluma ispat edecek bir delile ihtiyaç vardı. Bu konuda en az yardım eden de Ayşe'ydi. Artık onun bu süregelen sessizliği sona ermeliydi. Onun söyleyeceği hiçbir şey bu meseleyi çözmeye yetmezdi. Fakat Kur'an nüzulu sırasında sorulan sorulara cevap vereceğini vaat ediyordu. Bu kez Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sadece vahiy ile bir cevap gelsin diye birçok kişiye aynı soruları sormuştu. Fakat belki de bu sorunun meseleyle en yakından ilgili olan kişiye sorulması gerekiyordu. Ayşe radıyallahu anha, ben ailemle beraberdim dedi. İki gece ve bir gün boyunca sürekli ağlamıştım. Onlar benimle birlikte otururken Ensardan bir kadın bize katılmak için izin istedi. Ben girmesine izin verdim. O da oturdu ve benimle birlikte ağladı. Daha sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelip oturdu. İnsanlar benim hakkımda konuşmaya başladığından beri hiç benimle oturmamıştı. Olaydan bu yana bir ay geçmişti. Semadan da hiçbir haber gelmiyordu. Allah'tan başka ilah yoktur diye şehadet getirdikten sonra bana şöyle dedi.
Ey Ayşe, bana seninle ilgili şunları şunları söylediler. Eğer sen masumsan Allah senin masum olduğunu açıklar. Eğer yasak olan şeyi yaptıysan Allah'tan bağışlanma dile ve tevbe et. Çünkü kul eğer hatasını itiraf edip tevbe ederse Allah ona merhamet eder. O konuşmasını bitirdiğinde gözyaşlarım dinmişti. Babama, benim adıma Allah'ın Resulüne cevap ver dedim. Babam, ne söyleyeceğimi bilmiyorum dedi. Anneme sorduğumda o da aynı şeyi söyledi. Ben ise daha küçük genç bir kızdım ve Kur'an'dan ezberim çok değildi. Bu nedenle şöyle dedim. İnsanların benim hakkımda söylediklerini duyduğunu ve onların senin kalbinde yerleşip senin de onlara inandığını biliyorum. Eğer size masum olduğumu söylesem ki Allah benim masum olduğumu biliyor, bana inanmayacaksınız. Fakat eğer Allah'ın masum olduğumu bildiği şeyi yaptığımı ikrar etsem bana inanırsınız. Daha sonra Yakup ismini hatırlamak için zihnimi yokladım. Fakat hatırlayamadım. Bu nedenle şöyle dedim. Fakat ben Yusuf'un babasının dediği gibi diyeceğim. Bundan sonra bana düşen güzel bir sabırdır. Sizin bu düzüp uydurduklarınıza karşı kendisinden yardım istenecek olan Allah'tır. Sonra yatağıma gittim ve Allah'ın benim suçsuz olduğumu bildireceğini ümit ederek uzandım. Benim hakkımda vahiy inmesini beklemiyordum. Çünkü adımın Kur'an'da zikredilecek kadar değerli olmadığını düşünüyordum. Fakat Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin rüyasında benim suçsuz olduğuma işaret eden bir şeyler görmesini bekliyordum. O bizimle oturmaya devam etti ve bizler de yanındayken ona vahiy geldi. Böyle zamanlarda kendisinde meydana gelen kasılma yine başlamıştı ve bir kış günü olmasına rağmen üstünden terler boşanıyordu. Bu baskıdan kurtulduğunda memnun bir sesle, "Ey Ayşe, Allah'a hamd et, çünkü O senin masum olduğunu açıkladı" dedi. Annem de bana, "Kalk ve Allah'ın Resulüne git" dedi. Ben, "Hayır, Allah'a andolsun kalkıp ona gitmeyeceğim ve Allah'tan başka da kimseye hamd etmeyeceğim" dedim. İnen ayetler şunlardı. Doğrusu uydurulmuş bir yalanla gelenler sizin içinizden birlikte davranan bir topluluktur. O durumda siz onu iftirayı dillerinize aktardınız ve hakkında bilginiz olmayan şeyi ağızlarınızla söylediniz ve bunu da kolay sandınız. Oysa Allah katında çok büyüktür.
Onu işittiğiniz zaman bu konuda söz söylemek bize yakışmaz. Allah'ım sen yücesin, bu büyük bir iftiradır demeniz gerekmez miydi? Eğer iman edenlerden iseniz bunun gibisine bir daha dönmemeniz için Allah size öğüt vermektedir. Yeni inen vahiy zina sorununun aslını anlatıyor ve zina cezası ile birlikte şerefli kadınlara iftira atanların kırbaçlanması gerektiğini de bildiriyordu. İftirayı açıkça yayan ve suçlarını itiraf eden Misteh, Hasan ve Hamne'ye bu ceza uygulandı. Fakat çok sinsi olan münafıklar gizli kalmışlar ve bu meselede payları olduğunu itiraf etmemişlerdi. Bunun üzerine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem meseleyi takip etmekten vazgeçti ve onların cezasını Allah'a bıraktı. Ebu Bekir radıyallahu anh fakir olan Misteh'e bir miktar maaş bağlamıştı. Fakat onun suçlu olduğunu öğrenince Allah'a yemin olsun ki Ayşe hakkında söylediklerinde ve başımıza getirdiği beladan sonra artık Misteh'e para verip yardım edemem dedi. Fakat bunun üzerine şu ayet nazil oldu. Sizden faziletli ve varlıklı olanlar yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere vermekte eksiltme yapmasınlar. Affetsinler ve hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgiyendir. Ebu Bekir radıyallahu anh, gerçekten Allah'ın beni bağışlamasını diliyorum dedi. Sonra Misteh'e gidip her zaman verdiği şeyleri verdi ve Allah'a yemin olsun ki onu hiçbir zaman terk etmeyeceğim dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de aynı şekilde belli bir zaman geçtikten sonra Hasan'a çok büyük cömertlik gösterdi. Mus'ab radıyallahu anh'ın ölümü üzerine dul kalan kuzeni Hamne'yi de Talha ile evlendirdi.